Social aynı sinemalar. Yani sosyal medya linki anlamında. Onu Nuri, Nuri düşündü galiba onu da.
Ortağım bir şey diyeceğim. Instagram'a Instagram'a yazdın mı ortağım? Kripto Samet diye.
Yazacağım şimdi Crypto Engineer.
<laughs> Kripto Engineer her türlü kripto paranıza çökülür amına koyayım. <laughs> Bitcoin sik koy buna ne versen alır.
Çağrı.
Efendim Gugucuğum. Ece hoş geldin.
Hoş buldum.
Samet ya.
Seni Samet çekti bu arada. Ne düşünüyorsun?
Yani ne diyeyim?
Yaş kaç?
<laughs> on altı.
Attım.
<laughs> Attı gerçekten.
Hakikaten attı ya.
Gidelim. <laughs> Morul bu Sefaköy'de oturuyor.
Evet, Mete elli üçün hikayesi o zaman gelsin.
Google vitese oturuyor.
Mete, Mete çok yaratıcısın Mete.
Ya bu ne?
Ya işte.
İnanılmaz, inanılmaz.
Bu yakalanmış.
Ha?
Nesin çizmiş ya bir de.
Nesrin ayıp ya.
Çok zordu ama bu.
Samet orospuluk yapıyor belli ki.
Çağrı'nın yazdığını adım kadar iyi biliyordum. O yüzden ben de bunu çektim.
Bu da bana geldi.
Seni buldum. Biliyordum bunu seni. Hatta o sondaki belli kiden anladım.
Vay vay. Demek artık tier üç oynanıyor burada, bu satranca dönmüş bu oyun. Ben bunun farkında değilim. Bakalım kaç izleneceksin.
Ben gördüğümü yazdım kardeşim. Beni ilgilendirmez.
Aynen.
Ya Oha.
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 Ya o ne amına koydum.
Oha.
Geç geç Batuhan. Batuhan geç.
Nefret ederim Gugucan. Görmüş kadar çizdim.
Geçtim geçtim. Allah belanı vermesin. Bu bir insan sansür koyar amına koyayım bu kadar açık açık.
Samet şu an kaç profil? Bir hot desene ortağım.
Attım Samet.
Var ya Çakma abi çaksam var ya bina patlar amına koyayım.
Kaç çıktı?
iki yüz elli profil falan. <laughs> iki yüz altmış falan.
Bak abi yakın zamanda bir coin'den batacaksın. Hep batıyorsun. İnne yine batarsın demiş.
<laughs> Banlama kimseyi de. Samoli'yi <laughs> banlama.
<laughs> O Somali nereden çıktı abi?
Samoli nereden çıktı? Kapat amına koydum Samoli'sini. Sikerim şimdi bir tane de Samoli çıkarmayın başıma ya.
<laughs> Somali dedi. Çağrı attı ortaya Samet.
Ah be.
Attı attı artı iki attı.
Uno report.
Ha onu o demedin.
Aa, uno demedin.
Ananı sikeyim uno ya.
Anasının amıymış yani.
Çağrı çek, çağrı çek.
İlla uno mu diyeceğiz?
Uno diye. <laughs> Akşam
Samet uno demeyi unutma. Uno, uno, uno.
Uno, uno, uno. Ananı sikeyim uno.
Ya gerizekalı ya.
Ya Samet.
Kanka evet.
Anasını sikeceğim ama habire kart veriyor elime bu ya.
Yarın on bir gibi
Yerde
Uno ananı sikerim ama uno yani.
Yeter artık ya. Samet oynamayacağım.
E sikerim anasını, bende yarım saniye dönüyor orada uno.
Uno tombala.
Ya.
Tombala.
Sikim anasını nesin sen de bir sikim oynamıyorsun yani.
Ya Samet siktir git artık ya.
Ya Samet ya Samet amına koyayım ya Samet ne ya Samet ya.
Ne ne?
Bir tane kart kalmış adamın.
At yön değiştir bir şey yap artık ya. Ya hala ya Samet
Oy tombala.
Anasını sikerim oyununa.
Tombala sıfır.
Ya Samet, aptalsın sen.
Tamam yeter oğlum bu oyun artık.
Ben mi aptalım? Üç el kaybettik hadi benim yüzümden mi kaybettik?
Ya Gerizekalı. Yön değiştirme kartı falan var. Hiçbirini basmıyorsun ya.
Oğlum bu kıza ne yaptınız? Nesrin'le
Ya niye yön değiştireyim ki ben? Nesrin adam üç el yeşil oynadı, ben niye yön
falan diyordu. Ne oldu oğlum bu kıza?
Ne diyordu Kemal?
değiştireyim?
Onu Kemal merhaba hoş geldin falan yapıyordu böyle.
Falan diyordu amına koyayım. Şimdi Samet amını sikeyim. Samet siktir git Samet. Ne kim arıyor amını sikeyim?
Kanka Orkun'un yeni videosunu söyleyecekler.
Annem arıyor bu saatte. Bir dakika ya. Anne evdeyim evde odadayım. Odadayım odadayım. Tamam tamam.
Sesini kısıyor.
Sessiz diyor ya kadın.
Hayır oğlum sesin geliyor içeri diyor.
Nasıl küfür etmedin ya? Bana ses kaydı atmadın mı sen Samet bana küfür et diye?
Nasıl bir şey ya? Ben biliyorum kanka ya.
Samet'e ses kaydı attım. İki dişin arasında kaç kürdan sığar diye.
Hayda.
O zaman demedim şimdi diyeyim ananın amı kadar sığar.
Hey! Hey! Hey!
İle beraber atmıştı ortam.
Ortağım, bu kanala ben emek verdim. Gözünü seveyim ya.
Sikerim emeğinin amını ya.
Özür dile lan kızdan.
Özür dilerim Nesrin bu arada. Sana ağır
Bir daha
Tamam ya geçti.
Tamam özürden sonra da kaç tane kürdan sığacağını söyle ama.
Senin de benim amı kadar sığar.
Kanka mikrofona yaklaş şöyle desene. Uno. De bakayım bir.
Samet sıfırını atsana Samet.
Uno kanka uno. Uno'sunun anasını sikeyim uno kanka.
Ters dön.
Ananı sikeyim.
Sen yayını mı izliyorsun? Samet.
Kim?
Yayından mı bakıyorsun?
Yayını nasıl izleyeyim kanka ben? Ben önümdeki ekranı zor izliyorum amına koyayım.
Son kart oldu mu nerede biliyorsun?
Ya nasıl izleyeyim ki kanka? Neye çevirdi bu?
Sarı yaptı.
Ya bu çok sarıda kaldı.
Bitti.
Şunu şöyle yapalım.
Sarım bitti Nesrin. Sarım bitti, ona göre oyna.
<laughs> Salak görüyor kartı. Neyin R P'si bu amına koyayım?
Bir de hızlı oynuyor.
<laughs>
Good R P yani.
Ha, lan ben onun kartını görüyormuşum ya.
<laughs>
Ananı sikeyim, ananı sikeyim bomba.
Oha!
E burada köprü varmış ya.
<laughs> Ya bunu daha yeni mi fark ediyorsun sen?
E ben daha yeni, ben ayı kafayla hiçbir oyun oynamadım Nesrin. Nasıl fark ettim ben onu? Benim elimde iki tane kart vardı kanka.
<laughs> İkisi de sarıydı değil mi?
Biri sarıydı amına koyayım. Ya git tavşan, anan sikerim seni şimdi ha.
<laughs>
Jump in. Jump in.
Jumpin'in ananı sikeyim Jumpin'in ha.
<laughs> Ne içiyorsun ya? Senin bir derdin var ya, onu söyle.
Ya etmiyorum ya, ananı sikeyim. Küfür filan etmiyorum bundan sonra. Sikerim ananızı sizin de. Küfür de küfür. Ananı sikeyim. Küfürünün de amına koyayım. Sizin de amınıza koyayım.
<laughs> Bir de etse amına koyayım ortanın anasını sikecek. <laughs> Allah'tan etmiyor.
<laughs> Etmiyorum küfür müfür. Bu saatten sonra benden küfür duymayacaksınız.
Söz mü lan? Kanka ayıp olur.
Çiçeğim oyna.
Söz mü?
Oku oku, donate gelmiş. Para atmış ya. Orospu çocuğu bahşetmiş, para atmış bize.
Demiş ki dişlerinin arasına demiş kaç kürdan sığar demiş Samet abi.
Anasının amı kadar sığar bak. Ana, ananın senin ananı sikim orospu çocuğu. Böyle donate atmaya da sen bak, sen utanmıyorsan böyle donate atmaya, ben küfür etmeye utanmıyorum ya.